Sevgili anneciğim ve babacığım, sizler beni bu yaşa kadar büyüttünüz ve yetiştirdiniz. Benim sizlere karşı işlemiş olduğum hatalarım ve suçları mahvedin. Hakkınızı helal edin. Ben sizlerin bir evladınız olarak, bugüne kadar Cenabı ı Hakk'ın ve O'nun Resulü'nün, Yüce Peygamberimizin yolundan ayrılmadım. Alın yazımız böyle yazılmış. Kader neyse onu çekeceğiz. Ben de kardeşim Aydar gibi bir an önce Allah'ın huzuruna çıkacağım. Eğer benim günahım varsa Cenabı Allah'ın huzurunda çekmeye hazırım. Yok bir yanlışlık sonucu ölüme karar verenler, idam edenler Allah'tan mutsunlar. Şunu hiçbir zaman unutmasınlar ki Mustafa'lar ölür, Allah davası ölmez, milliyetçilik yaşar. Kellemi verdiğim bu yolun zaferi yakındır. Zafer her zaman Allah'a inananlarındır. Bunun için hiç üzülmeyin. Cenazemin arkasından ağlamayın. Günahdır. Sizden ricam ağlamayın anne. Sizlerle yerleşmek isterdim fakat olmadı. Hakkım varsa hepinize helal olsun. Siz de helal edin. Son olarak abime, yengeme, yeğenime, bacıma selam eder. Haklarını helal etmelerini dilerim. Nişanlıma da selam eder. Cenabı Allah'ın huzurunda bir yuva kurması için ona yardımcı olmasını dilerim. Oğlunuz Mustafa.